Ben Yedder doksan, Ben Yedder seksen sekizlik kartı Inform Ronaldo'lardan daha iyi. O yüzden yorum yapmayacağım. Neyse Ronaldo gelsin de bakarız. Evet beyler basıyorum. Fransa lütfen Mbappe. Ya hayır ama ya. Hayır ama ya. Hayır ama ya. Kandırıldım ya. Kandırıldım ama ya. Kandırıldım ama ya. Mbappe gelseydi, Mbappe'ye de şey gelseydi güzel olur. Neyse kaleci gelmedi en azından. doksan yedi ratingde Benzema geldi. Benzema bence iyi. Benzema'nın bizim kadroda yeri var mı? İlk on birde yok zaten. Ee, Benzema nerede oynayacak? Rezervelerde burada yerini alacak. Yapacak bir şey yok yani. Dediğim gibi yapacak pek bir şey yok. Kadromuz bu şekilde. Gireceğim maça. Messi'nin taşıması gerekiyor bizi. Son birkaç maçta birazcık pasifti. Ee, Neymar forvet oynuyor. Neymar sanki biraz daha sazı eline aldı gibi. on bir maç dokuz gol sekiz asist. Atal Hayalet kırk yedi maç on gol üç asist. Mbappe o da bayağı gol atmış. De Jong. De Jong'un daha çok golü var. Sen anla. Evet bu şekilde. Bu şekilde hemen maçlarımıza geçebiliriz. Uzun bir gün olacak. Evet. Günün ilk maçı her zaman kritiktir ve bakıyoruz. Ee, Almanya'dan mı katılıyor arkadaş? Messi çıkarmış. Messi çıkarmış. Sonaldo'su var. Benzema'sı var. Orta sahası güzel. Messi yakın direğe. Yes, güzel oynadık. Ufak ufak Messi şeyde yakın alanda Atal'la iyi pası kurduk. Orada rakibim uyanıklık yaptı en başında. Atal'la arkayı savundu. Güzel attık. Kaleci oynatsaydı ama. Bakın kaleci oynatmış. Kaleci oynatıp oynatmadığına bakacağım. Yok, kaleci oynatmamış. Messi de güzel bitirmiş. Aferin. Sol ayağıma döndüm. Ay! Sculptörünü terse yaptım. Renan Lodi maşallah var ya bu kartın. Çalma topumu. Mbappe. Aferin. Messi'nin screen'i gördün mü? Messi'nin screen'i gördün mü orada? Adamı tuttu. Team of the Year Messi bu yüzden aldık beyler. Adam taşıyor. Adam omzunda tuttu şeyi. Omzunda değil de vücuduyla screen'i koydu orada şeye. David Luiz'e galiba. Güzel. İlk maçı güzel kapattık ama ee, bu kadar kolay geçmesinin ne olacağını biliyorsun. E, sonrası kötü olacak. Evet. Günün ikinci maçı Allah. Şey çıkarmış rakip. Ben Yedder çıkarmış. doksan dokuz Messi. Aa, bu ne abi? Bu ne abi? Oha. Çok temiz oynamadı mı? Pası okumama rağmen güzel attı. Yalnız biz Atal'la onu nasıl atamadık? Allah, o sevinç ne? Belayı bulduk. Belayı bulduk. Neymar. Neymar. Hadi. Dribbling season.
Oo! <laughs> Oo! Oo! Tamam baba, pardon ya. Oh, çok iyiydi ya. Çok iyiydi ya. Abi çok iyiydi ya. Babamdan uyarıyı aldık ama çok iyiydi ya. Bu uyarıyı hak etti be abi. Bu uyarıyı hak etti ya. Ne Messi? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir şey? Messi. Oynamaya geldik. Oynamaya geldik. Max pauza bastı. Bunun sonucunda ne olacağını biliyorsun. Şu double, double X'i bulmam iyi oldu. Double X'i hatırlamam iyi oldu. O çok eski. Tamam hatırladım. Bize o dans yaptı ya, şu dansı. Nasıl da şöyle miydi? Onu yaptı zaten, orada kaybetti. Canın sağ olsun. Daha ne yapacaksın abi zaten? Jerome eSport. Hohoho, Jerome. Jerome.
There will be a minimum of two minutes of added time.
Messi. Yes! Hadi. Adam çok iyi lan. Rakip çok iyi rakip. Sağ ayağınla, sağ ayağınla öbür köşeye vuracaksın. Bunu da ben mi öğreteyim sana ya? Acele ettik ya. Bence atabilirdik ama biliyor musun? Düzgün. Şunu ya, şunu. Uh. Manyak herif ya. Lütfen. Allah düşmanıma vermesin ya bu herife. Baskı açıyor. Yarı direkt bek elastiko. <laughs> Messi. Tehlikeli bir rakipti ama ilk golü biz atarak ee, şey yaptık. Alejandro Gomez, Messi, Serdar, Gnabry, Benzema. Değişik. Değişik. Alman ama. <laughs> Üf. Rafet Yalman. Güzel gol bu arada. Teşekkür ederim. Ne demek. Sağ ayağım çok barizdi, sol ayağımı aldım. Orada şimdi ters ayağıma dönsem bir önceki pozisyonda Messi'nin sağ ayağını kapatan bir psikopat herif orada yine sağ ayağımı kapatacaktı. Direkt topun geldiği yöne doğru gittim. Bu sefer daha iyi oldu. Manyak herif ya. Messi'nin sağ ayağını kapatıyor ya.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Güzel. Ezberdi. O hepsini okudum da. İyi şey yap.
Number ten.
Tamam kanki. Evet, maçı üç bir kazanmayı başardık. Rakip ee, bilemedim. Terletti beni sadece. Terletti kelimesini kullanacağım. Yeterli olacaktır. Sweat yani maçı anlayacağım. Elite Squad. Türk arkadaşla eşleştik. Güzel kadro. Geçen hafta bizi İzmir'in en iyi oyuncusu yenmiş, hatırlıyor musunuz? Elite Squad. Bakalım nasıl oynuyor. Umarım yani şey oluyordur ya. Hani bir tek biz demiyoruzdur belayı bulduk diye. Neymar düz, Neymar düz. Kemik bu sana gelsin dostum. Kemik bu sana gelsin. Görüyor musun düz Neymar? Açı. Açı. Açı önemli. Açı. Rakip iyi. Biraz da biz bela olalım ya. Oralarda bir yerde keşke bize de bela diyen olsa ya.
Number nine.
Umarım vardır ya da öyle söyleyeyim. Benim hatam. Defansımı çok açtım. Yanlış adamı seçtim. Defansımı açtım. Sen bilirsin. Güzel gol. İyi attı herif. Vallahi güzel attı. Diyecek bir şey yok yani. Topu ayağımızdan çıkaramadık ya. Geç kaldım. Çıkarabilirdik. Olmadı. Oğlum yenemeyiz. İyi oynuyor ya. Gol atamayız buna bir daha. Jane vardı orta saha falan oynuyor. Diyorum çok aşırı çılgın bir herif. Ben böyle bir şey görmedim. Aha gitti adam. Yakın direğe vur. Ah be. Tek şansım vardı orada. G G. Yapacak bir şey yok. O ikinci golü yememeliydik ya. Orta işte düz koşacağını bildiğim halde işte Ortiş'i benim de böyle kullanmam lazım, anladın mı? Simon'u da böyle. Simon biraz farklı bir oyuncu da. Ortiş'i benim de hiç düşünmeyeceksin abi. Hız, iki tane hızlanmış şut fake'i önüne kırdığın zaman maç adam iki tane hızlanmış şut fake'iyle yendi beni, anladın mı? Ya da hangi şut bilmiyorum. Double flick mi yaptı, ne yaptı bilmiyorum. İyiydi zaten. İki tarafa da gidebilirdi yani. Ne diyeyim abi. Buradaki defans hatası işte. Defanstan kaybediyorsun. Yani adam iyi oynadı. G G. Team of the Year De Jong ha. dört bir iki bir iki season ha. Güzel. Çeşitli videolar, seri şeklinde video yapmak istiyorum. Çok da umurumda. Ha otuz sıfır, ha yirmi üç benim umurumda değil. Uzak direğe vur, buraya vur. Güzel. yirmi üç bence gayet yeterli yani. yirmi üç gerçekten. Bu oyunu bir tek ben iyi oynamadığımı gördüğüm an zaten daha çok galibiyet almaya başladım. yirmi yedi yapmaya o zaman başladım. Artık eskiden ben herkesten daha... Ben gerçekten yenilmeyi belki de en çok sindiremeyen kişi ben olabilirim de gerçekten artık yine sindiremiyorum. Öyle alttan alıyorum kısaca, öyle söyleyeyim sana.
Bunu da savunma artık be abi. Gözünü seveyim ya. Bunun üstüne de çık. Harbi uyuz oldum ya herif. Çıkacak zaten, görüyorsun. Çıkacak. Temiz oynadık Allah'tan, orayı da yendik yani. Çılgın. Mertens vardı. Insigne vardı. Bu adamların hiçbirinde o ne lan? Bu nasıl renk? Herkes mavi bunların. Tevez, Dybala, Mertens. Bu adam Dribbling Season'ın ta kendisi. Hateful Eleven demiş. Uzak direğe. Aferin. Tamam. Kaleci oynatıp oynatmayacağını bakacaktım da oynatmadı galiba, değil mi? Replay'de izlemek istemiyorum. Messi. Messi. Özlemişim işte. Şu driblingi yapabilmen lazım. Şu dribbling oğlum saniyede ne kadar kez topa değdi fark ediyor musun? Tık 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 top ayağına böyle, ne denir ki buna? Messi yani. Gerçek hayattaki gibi. İyi oynadık orayı yani. Baksana şu driblinge bak. O, o ekstra driblingleri gördün mü? Topu vurmadan ki. O Messi'de olacak. Ulan tam diyecektim Atal bir şeyler yapıyor. Tam Atal bir şeyler yapıyor diyecektim. Direkt lafı ağzımdan aldı ve olmadı yine. Atamadı yani. Atal'da bir sıkıntı var. Gördüğün üzere At- Atal yine kayıp abi. Atal yani bilmiyorum neyi yanlış yapıyoruz ama kayıp.